Yarın büyük gün. Bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğiz. Hazır mısın?
Sevgilim sen nasıl bu kadar sakinsin ya? Ya benim heyecandan içim içimi yiyor. Yerimde duramıyorum. Hani seni de heyecanlandırmamak için bir şey demiyorum ama gerçekten ya karnıma ağrılar giriyor.
Belki de ben cinsiyete çok fazla takılmıyorumdur. Ondandır.
Yine gizliden bana bir laf sokuldu sanki.
Ya hayatım ne alakası var? Ben de heyecanlıyım. Hem de çok. Ama bu sürecin keyfini çıkarıyorum. Yani hamilelik çok güzel bir şey ve ben her anın böyle keyfini sürmek istiyorum.
Güzel sevgilim benim.
Fatih,
Hı.
sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle hayatım.
Diyorum ki acaba yarın doktor randevusundan sonra böyle küçük bir kaçamak mı yapsak?
Hı. Ne kaçama?
Ya zaten yakında bebeğimiz olacak. Hiçbir yere gidemeyeceğiz. Ailevi sebeplerden balayı da yapamadık. Böyle hafta sonu bir yerlere gitsek. İkimiz.
Hı.
Baş başa.
Olur. Gidelim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Zaten bizim bungalov evler var Sapanca'da. Gider orada kalırız birkaç gün. Kafa dinleriz.
Ben bayılırım.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Yarın Allah'ın izniyle bebeğimizin de cinsiyetini öğrendikten sonra yola çıkıyoruz.
Tamam. O zaman bizimkileri de yolda ararız, cinsiyetini söyleriz.
Hayır yok, gerek yok hayatım. Annem bizimle olur zaten.
Anlamadım.
Hayatım yani yarın bebeğin cinsiyeti belli olacak ya. Annem gelmek ister.
<laughs> Ben ailelere haber vereceğimizi bilmiyordum.
Hayatım biz zaten ikimiz beraber gittik ya. Bu sefer annem de gelmek ister. Davet bekler yani.
Tamam. Ben de anneme söyleyeyim o zaman.
E söyle hayatım tabii ki. Güzel sevgilim benim. Hadi.
Bu arada size bir şey açıklamak istiyoruz.
Bismillah.
Hayırdır inşallah.
Ay bebek mi geliyor yoksa?
Hayır anne. Mustafa'nın iş başarısını kutlayacağız.
Evet doğru, Mustafa bugün çok güzel iş yaptı.
Hadi bakalım.
Sorumlusu olduğu tekne projesinden alnının akıyla çıktı ve satışını yaptı bugün.
Abicim çok tebrik ederim.
Abi tebrikler, hayırlı olsun.
Çok tebrik ederim. Aslan oğlum benim. Maşallah.
Allah razı olsun, sağ olun.
Allah başarılarını daim eylesin evladım.
Amin babacığım.
Amin.
Yani çok çalıştı, çok uğraştı.
Çok, çok. Helal olsun benim abime.
Ay aman Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Amin.
Amin.
Daha durun. Mustafa asıl şimdi başlıyor. Daha ne başarıları imza atacak benim kocam.
Ya tamam Nilay, sağ olasın.
Bu arada bizim de size güzel bir haberimiz var. Yarın bebeğimizin cinsiyeti belli oluyor.
Ay hadi inşallah. Rabbim en hayırlısını nasip etsin.
Amin.
Bence erkek.
Bana da öyle geliyor.
Bence kız. Kız bebek annesinin güzelliğini alır derler. Doğan'ın sanki cildi bozulmaya mı başladı ne?
Hiç de değil. Her geçen gün daha da güzelleşiyor.
Öyle mi oluyormuş ya?
Öyle derler.
Allah sağlıkla kucağına almak nasip etsin. Ailesine, vatanına, milletine hayırlı bir insan olsun. Gerisi önemli değil.
Amin babacığım.
Amin.
Amin. Sen erkek olsun istiyorsun değil mi baba?
Sağlıklı olsun, başka bir şey istemiyorum evladım.
Allah'ım onun güzel günlerini görmeyi nasip etsin bize.
İnşallah anne.
Amin.
Herkesin morali iyi mi? Yorgunluğu geçti mi?
Aa, ben yorgun değilim ki, niye sordun?
Bana söylüyor zaten. İyiyim anneciğim, dinlendim.
Oh, iyi olun.
Hah, Doğa arıyor.
Hayırdır sabah sabah?
Aman ne olacak anne?
Efendim kızım.
Anneciğim. Bugün bebeğin cinsiyetini öğreniyoruz.
İnanmıyorum. Hadi gözümüz aydın.
Ne olmuş?
Bebeğin cinsiyeti belli oluyormuş anne.
Ay.
Hep birlikte gidelim diyorum. Anneanneme de söyle, hatta Alev'in işi yoksa o da gelsin.
Tamam kızım, geliriz.
Anneciğim, Pembe anneye de söyledim ben. Yani haberiniz olsun, gerginlik falan olmasın, olur mu? Bak ben zaten çok heyecanlıyım.
Olmaz, sen merak etme. Hepimiz geliriz, orada görüşürüz zaten.
Tamam, öpüyorum. Hadi bay bay.
Hadi öpüyorum seni. Hazır mısınız? Bebeğimizin cinsiyeti belli oluyor bugün.
Ay kurban olayım.
Acaba küçük Alev mi geliyor?
Yok yok. O aile senin gibisini kaldıramaz.
Aman biz kaldırırız, onlara gerek yok.
Hepimizi yanında istiyor bu arada. Pembe Hanım da geliyormuş.
Ha. O zaman ben almayayım. Şimdi mutlu olacağız diye bir aile faciasına sebep olmayalım. Siz bensiz gidin.
Doğrusu da bu zaten.
Sağ ol anne ya.
Evladım şimdi sen söyledin.
Tamam ben söylerim. Sen azıcık ısrar et, ne olacak yani? Zaten gelmeyeceğim.
Doğa da çok heyecanlı bu arada yavrum. Ben şimdi çıkıyorum, okula gidiyorum. Anne çıkışta haberleşiriz. Hazır ol sen, tamam mı?
Tamam, tamam canım.
O zaman hadi bakalım. Görüşürüz.
Hadi bay bay. Bana da haber verin.
Tamam.
Pembe anne. Gel kızım. Bugün doktora birlikte gidelim diyorum eğer sizin de işiniz yoksa.
Aa, gidelim tabii. Benim daha önemli ne işim olabilir? Her şeyimi iptal ederim torunum için ben.
Tamam. Ben annemlere de söyledim.
Tamam söyle tabii. Söylemeden olmaz. Ay hayırlısıyla önce bir sağlıklı olduğunu öğrenelim de inşallah.
İnşallah.
Gel bakayım, gel sen. Otur şöyle yanıma. Yalnız kalmışken ben seni bir okuyayım be. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Ay kızım ne çok nazar varmış sende öyle. Ben hepiniz için her sabah ayrı ayrı beladan, kazadan, nazardan korunmanız için 7 adet Ayetel Kürsi okuyorum. Sana da öğretelim o duayı bir ara. Sen de oku. Hem kendin için hem de yavrucağızın için, değil mi?
Tamam.
Oo, bütün aile bir arada. Harika.
Çok heyecanlıyız.
Doğa, sen nasılsın?
Vallahi galiba en sakinleri benim.
Bravo. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Doktor hanım bir sorun mu var?
Önceki muayenede tam emin olamadığım için bir şey söylemek istemedim. Tekrar bakacağım.
Kötü bir şey mi yoksa?
Kötü bir şey yok ama size bir sürpriz var. Doğacığım, ben burada iki tane kese görüyorum.
İki kese derken?
İkiz mi?
Evet. <laughs> Nasıl yani? Ay, ben bunu hiç beklemiyordum.
Bebekler var. Birden fazla bebek var içinde.
Hay Allah. Ay oğlum benim. Ay. Bebekler bazen böyle sürprizler yapabiliyor.
Cinsiyetleri belli mi?
Cinsiyetleri bir kız, bir erkek.
İnanmıyorum.
Ömer.
Abi gel.
Fatih'in ikizleri oluyor. <laughs> Bir kız bir oğlan.
Ne diyorsun be abi ya? İkiz mi? Oo, acayip sevindim abi ya. Harika haber abi ya. Allah 40 mevlitlerinde yaşamayı nasip etsin. Gel.
Amin, amin.
Ne kadar sevindim abi, anlatamam ya. İkiz ha.
Allah biliyor ya, içimden geçmiyordu değil. Senle Bekir'den sebep.
Kaderi benzemez inşallah çocuklar.
Amin, amin. Pembe Hanım bir görsen bir ağlıyor, bir ağlıyor, bir ağlıyor.
Nasıl ağlamasın abi ya? Hep bu anı bekliyordu. Şimdi bir de ikiz olduğunu öğrenince sevinci ikiye katlanmıştır yengem.
Kıvılcım Hanımlar da çok sevmiş, Sönmez Hanım falan hepsi oradalarmış.
Kıvılcım da mı oradaymış?
Evet, evet. Sen bir ara da tebrik et.
Tamam, ararım abi.
Ben gideyim Mustafa'ya da haber vereyim, merak ediyordur da.
Tamam abi ya. Vallahi süper haber ha. He? İkiz de. <laughs>